Elif, bu sesler ne? Ne oluyor burada? Buranın hali ne böyle? Elif'in yatağın çarşafı... Elif'in yatağı değil mi bu? Ne oluyor?
Elif.
Murat taşınıyor muyuz? Ne oluyor?
Balıkları getirdim. Ne?
Ne balığı? Ne yapıyorsunuz siz?
Ya gel biz havuz yaptık buraya, yatağını kaldırdık.
Ne havuzu?
Evet.
Murat hayır havuz. Ne? Aman Allah'ım.
Al kızım balıkları.
Murat ne yaptın sen?
Havuz yaptım Elif'in yatağına.
Ya Elif'in yatağı. Murat dışarıda kocaman havuzumuz var. Sen niye Elif'in yatağını havuza çevirdin?
Ya burada istedi, ben de gittim havuz aldım yaptım hemen.
Elif bu ne hal? Sen macera mı arıyorsun kendine? Yatak nerede?
Yatak çıkarttık attık artık. Elif sen burada uyuyacak havuzda.
Ya bunun altında ahşap vardı.
Onları hep söktük.
Şuna bak, yatağın üzerindeki peluşları çıkarmışlar. Resmen yatağın içini havuza çevirmişler. Siz şu yaptığınıza bakın, beni çıldırtmak için mi yapıyorsunuz siz?
Yo hayır.
Elif Sinem nereden çıktı bu? Kimin fikriydi bu, çabuk söyle.
Balık kız Elif Sinem bak. Rüyasında balık olmuş Elif Sinem.
Şuna bak ya. Böyle ne olacak şimdi, deniz kızına mı dönüşecek?
Evet evet, deniz kızına dönüşecek.
Elif gerçekten...
Anne yatağı havuza çevirince deniz kızı oluyor musun? Böyle bir efsane var.
Anneciğim bu balıklar gibi sen deniz kızı olmayı mı düşünüyorsun?
Ama anne kıyafet olmuyormuş. Kendi kendine oluyormuş.
Gerçek nasıl olacakmış?
Kıyafetsiz.
Hadi ol bakayım deniz kızı nasıl olacakmış? Murat sen de inandın mı gerçekten?
Yatmam lazım.
Bak ya suyun içinde yatmam lazım diyor ya.
Ya bana öyle söyledi, ben de gittim havuz aldım deniz kızı olsun diye.
Ne yapacak, suyun içinde fasulye gibi bekleyecek mi?
Evet, bir gece bekleyecekmiş.
Ya bak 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 yaptığı hareketlere bak, sen de çocuğun aklına inandın. Gerçekten deniz kızına dönüşeceğini mi zannediyorsun? Ne oluyor Elif? Boğuluyor galiba küçücük suda. Murat kurtarsana.
Elif, Elif, Elif kalk.
Elif iyi misin?
Boğulma kızım.
Hayır, nefes alamıyorum bu kadar küçücük.
<laughs> Daha çok su istiyor ya.
Aha.
Anneciğim sen balık değilsin, saçmalama.
Dışarıda. Dışarıdaki havuza gideceğim.
Galiba gerçekten dönüşüyor.
Evet.
Aa!
Nefes alamıyorum.
Murat!
Bak deniz kızı oldu, su az. Nefes alamıyor, su dökmemiz lazım.
Murat su getir o zaman. Koş su getir kovayla. Elif Sinem nasıl oldu bu?
Ben dışarı çıkmalıyım.
Murat Elif Sinem deniz kızına dönüştü.
Dışarıdaki havuz.
Sen dışarıdaki havuza götür. Olmaz Murat, gel gel, kova olmaz, koş. Kapat, kova olmaz, gel. Elif Sinem dışarıdaki havuza götüreceğiz.
Babam beni böyle kucak.
Nasıl götüreceğiz seni? Koskocaman deniz kızı oldun sen. Aa, ayağa kalktı.
Dur dur yavaş yavaş, öyle çıkmaz, öyle çıkmaz.
Murat nefes alamıyor, hemen çıkarmamız lazım. Dışarıdaki havuza kucakla şu balığı.
Nasıl yapayım? Dur ben kucaklayamam ya, tutarım.
Hadi hadi kucakla
Kucakla
Hayır.
kucakla.
kucakla.
Kucakla Elif Sinem'i.
Ya bu balık kocaman, kaldıramıyorum. Ayaklarını falan çözeyim de kendi yürüsün gitsin.
Ya bak deniz kızının ayakları yok ki. Tamamen balığa dönüştü bu kız. Ne yapacağız şimdi, eyvah.
Evet. Bak ayakları çıktı, gördün mü?
Elif düşeceksin, dikkat et.
Tamam, ben çıkabilirim.
Ben çıkabilirim diyor.
Evet.
Allah'ım şu deniz kızının güzelliğine bak ya. Aa, ayakları var bu deniz kızının. <laughs> Çıkardı.
Yürü.
Aa gidiyor. Şimdi yürüyen balık gördünüz mü arkadaşlar? İşte yürüyen balık. Nefes alamıyor. Murat koş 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 çabuk.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk Zehra, çabuk Zehra git.
Eyvah bu deniz kızı boğuluyor. Ne yapacağız şimdi? Elif iyi misin? Dayan anneciğim dayan, yürü yürü çabuk çabuk. Eyvah deniz kızı. <laughs> Can simidi takıyor. Yüzmeyi bilmiyor mu bu deniz kızı?
Herhalde olacak.
Ay düşüyor. Hadi çık çık gidiyoruz hadi. Elif çok komiksin ya. Hayatımda gördüğüm en komik deniz kızı arkadaşlar. Bekle geliyorum bekle. <laughs>
Terliklerim nasıl?
Nefes alamayan deniz kızı. Şuna bak, can simidiyle gidiyor. Hadi yürü. Dikkat et. Seke seke zıplaya zıplaya çırpınan balık seni. Havuza doğru götürüyoruz. Hadi bakalım. Koş deniz kızı koş, atla havuza. İşte bu. Harikasın. Oh, rahat etti mi bizim deniz kızı? İşte kocaman havuz sana. Burada yüzebilirsin minik deniz kızı seni.
Anne ben şimdi oraya gideceğim.
Anneciğim can simidini çıkarsana, deniz kızı can simidiyle mi yüzermiş? Au, düştü düştü düştü.
Babamdan gözlüğümü ister misin?
Deniz kızı bir de gözlük mü takacak?
Evet tabii.
Hayır, sen deniz kızısın, gerek yok.
Anne gözlük iste lütfen.
Tamam isteyeceğim, bekle. Duyduğuma göre Elif Sinem deniz kızına dönüşmüş. Harika. Ay, nerede acaba? Havuzdadır kesin o şimdi. Hadi onun yanına gidelim bakalım. Benimle birlikte dans eder mi acaba? Ama ben yüzme bilmiyorum, eyvah. Murat, aa! Balerina nereden çıktı? Murat, Elif. Balerina gelmiş. Ya Elif Sinem deniz kızına dönüşmüş, onun için geldim. E ne alaka, sen bale yapan bir dansçısın yani, deniz kızı ne alaka?
Ballerina cappuccino. Mi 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 mi.
Seni çağırıyor.
Espressione signora gelmiş.
Evet, Elif Sinem beni çağırdı. Birlikte havuz keyfi yaparız dedi. Ya sen bu halinle nasıl gireceksin?
Ben beni çağırmadım.
Elif Sinem bu haliyle nasıl girecek havuza bu? Neyse hadi sen git Elif Sinem. Murat. Neyse hadi sen git, sonra yüzersiniz. Şimdi Elif Sinem havuzda. Hadi hoşça kal. Bakar mısınız arkadaşlar, deniz kızı hem can simidi hem de gözlük takıyor. Anneciğim sen gözlüksüz gözünü açabiliyorsun havuzda zaten. Allah, şuna bak, tam bir deniz kızı.
Anne bak biz okulda deniz kızı yüzmeyi öğrendik nasıl.
Muhteşem. Nasılmış göster bakayım.
Dur buraya geçeyim.
Dikkat et anneciğim. Büyük havuza mı geçiyorsun? Evet. <laughs> Deniz kızı yuvarlanıyor.
Ama ilk önce küçük yerden göstereyim.
Hadi göster bakayım küçük yerden.
Dakika.
Evet, deniz kızımız deniz kızı yüzme şeklini okulda öğrenmiş. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun Elif?
Dur öyle değil, pardon ayağım.
Anneciğim bu havuz küçük onun için. Bence şuraya geçmen lazım.
Bak şimdi tekrardan.
Hoppa.
Olmuyor neyse.
Olmuyor. Bence de bunun olmaz anneciğim. Sen normal mayonla yüzersin. Hadi. Evet, atlıyor. Atlıyor musun bu tarafa? Büyük havuza atlıyoruz.
Ben deniz kızını kurtarayım.
Hop. Murat geliyor deniz kızı.
Atla deniz kızı.
Çok soğuk.
Hop. Güm.
Nefes alamıyorum.
Atla deniz kızı.
Nefes alamıyorum.
Kız nefes alamıyorsan atlasana.
Orada çok soğuk.
Burası soğuk mu? Benim kızım sıcak su balığı. Hadi. Deniz kızı.
Ya deniz kızları soğuk suyu sever, gel.
Evet evet, hadi geç bakalım. Hop güm.
Gel.
Ayağım çarptı.
Atla bakalım deniz kızı.
Ayak, hadi atla.
Çekil.
<laughs> Babasına şakası yapıyor. Murat, ben bunu pişireyim mi? Tavada mı yapayım, ızgara mı yapayım yoksa fırında mı? Ne istersin?
Baba balık gibi yüzmeye başladı.
Gözlerim.
Baba boğulan. Ana gerçek deniz kızı gibi yüzüyor aynı.
Oo harika. Baksana gerçek deniz kızı gibi.
Evet.
Ben dedim ona bu tarafta olmaz burada olur dedim.
Ben bunda yüzemiyorum.
Gel anneciğim gel hadi gel. Murat biz ne yapalım bunu biliyor musun? Tam yemelik biz bunu götürelim yiyelim hadi.
Boğuluyor, boğuluyor.
Ciddi misin?
Evet.
Boğuluyor musun?
Ben bunu yüzemiyorum.
Elif boğuluyor musun gerçekten?
Dur bunu hem seni yemeyeceğim. Hı.
Gerçekten kötü.
Deniz kızını kurtardım bak.
Boğulan deniz kızı.
Anne.